Arkadaşlar bugün biraz değişiklik yapalım dedik. Kankilerim geldi. Şenol, şoför, Emrah. Bugün biraz balık balık tutmaya gideceğiz hesapta. Ama önemli olan sinerji, enerjiyi yaratmak. Görüyorsunuz e, maske takmak zorundayız. Kendimi <laughs> maskeli gibi hissediyorum. Evet. Hop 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 hop. <laughs> Daha sonra e, Ortaköy'de buluşmak üzere. Görüşürüz. Huhu!
Birader.
Arkadaş A T M yanıyor, A T M yanıyor. Dikkat edin, A T M yanıyor.
O kadar para yatırırsan tabii şaftı kayar.
Ya yanıyor, yanıyor, yanıyor arkadaşlar.
Ya kaç para yatırdın da makinenin şeyini dağıttın ya?
Lan ne kadar para yatırdın da bu kadar yanıyor.
Vallahi ya.
Vay ya, büyük adamın başka oluyor. Evet, şu an Karaköy'deyiz. Birazdan hamsi mi avlayacağız, köpek balığı mı Emre?
Hı?
Hamsi mi avlayacağız, köpek balığı?
Kalkan balığı.
<laughs> Kalkan balığı. Hadi kalkanları çıkartalım.
Altı bin lira oldu para.
Kalkmadan yakalayalım.
Evet. Hava bayağı sıcak arkadaşlar. Serinlemeye başladı ama.
Sandalye de alırız, otururuz. Evet abi, bir sandalye daha alırız.
<laughs> Evet, buranın asıl sahipleri burada. Yakışıklı.
Senin olmasa nasıl kaçıyor?
<laughs> Yusuf Yusuf etti.
Yok, kuma üfleyeyim ya, saldırı maldır.
Gelin şuradan gidelim arkadaşlar.
Giderken iyiydi, sen de giderken sonra kaçıyor.
Evet. Hadi oltaları alalım.
Yüzünden bütün bildirimleri kapattım ben ha.
Ne oldu? Oltaları almadık demeyin.
Vallahi onları unutmuşuz abi.
Nerede almamış?
Orada duruyor.
Ya sandalyelere bilmem ne falan.
<laughs> Sandalyelerimiz. Oturalım.
Sağlam ya, temiz baksana. Sıfır ya.
Süper süper. Ee, yoldayken gördük, aldık.
Oo, bir tane kefal.
Atıyorlardı tabii.
Yakaladım.
<laughs> Yakaladın mı Emo?
Ama yırttı ağı.
Hamsi mi?
Palamut.
Palamut, tamam, uyar. <laughs>
Yok kalsın.
Alıyor muyuz bunları?
Ha.
Sandalye mi alıyor?
Tabii tabii, oturacağız ya.
Dur be.
Hadi gel. Emrah, Emrah şaka yaptığımızı sanıyor. <laughs> Evet.
Sandalye.
Balık avlama maceramız başlıyor.
Onu niye aldın sen?
<laughs> Köpek balığı mı yakalayacağım? <laughs> Onu niye aldınız? Ama palamut yakaladım biraz önce.
Bunu kıyıda olduğumuz zaman büyük balık gelirse çekerken kopmasın diye.
Tamam. <laughs> Hmm. Derin bir açıklama yaptı. Bilimsel. Evet. Arkadaşlar, Galata Köprüsü'nde balık avlama. Oltayla balık avlama. <laughs> Eksik ifadeler. Evet. Evi taşıdık Emrah. <laughs> Oraya biraz da fayans çek.
Evet abi, ışıkla rengi de güzelmiş ha.
Sen bize sıfır ya.
Güzel güzel.
Dönüşte uğrayalım da belki oradan da Levent abi.
Adamlar at. Şenol arkadaş aldı.
Ha, burada atalım Şenolcuğum.
Süper oldu.
Ya abi.
Burası çok iyi pis ya. Burada gelmez ki.
Ya dolu dolu.
Biraz daha ilerleyelim.
Yok abi dolu baksana. Dönüş var ya.
Burada gelmez mi?
Evet, gördüğünüz gibi herkes
Dönüş dolu. Adamlar atmış bak.
balığı. Tamam mısınız? Buradayız.
Burası ne olmuş lan bu denizde? Görüyor musun Levent abi pisliği?
Bakalım.
Millet ne yapmış?
Evet.
Mehmet abi dikkat et.
Duyarlı ve duyarsız vatandaş olunca böyle oluyor. Ben biraz yürüyorum.
Misne var, istersen misne de tak.
Geliyorum.
Uçtan olta kalıyor. Bunu Levent abi geliyor.
Ben geleceğim Emo. Merhaba arkadaşlar. Cumartesi pazara bağlayan gecedeyiz. yirmi bir Haziran. Bugün sınav vardı, onda görevliydim zaten. Arkadaşlar arayınca e, Galata Köprüsü'nde balık avlamaya, artık hangi balık, köpek balığı mı, kalkan mı, palamut mu, hamsi mi, hangisi çıkarsa. Evet, bütün insanlar burada.
Yo oğlum ben bir şey demiyorum.
Bayağı bir e, etkinlik olsa gerek. Bu, bu konuda ben bir kültür olarak oluşturamadım. Ama neden olmasın? Evet, güzel bir dünya. Ateş.
Herkes kendi dünyasında. Belki ekonomik, belki sosyal yaşam, belki zamanını böyle değerlendirmek istiyor. Ayrı bir aşk. Evet, manzaranın karşısında sadece balık avlama. Sohbetler, muhabbetler. Süper. Herkes arkadaş ortamını yakalamış. Tabi bu esnada bu güzel sosyal ortamdan da geçimini sağlayanlar var. Köftecilerimiz, balıkçılarımız süper. Çok güzel bir duygu. Evet. Yani kadınların olması da çok güzel. Çünkü sadece erkeklere has olmaması gerekiyor. Her saat, her yerde kadınlarımızın olması her zaman iyidir. Evet. Eminönü'ne yaklaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası ayrı bir dünya arkadaşlar. Evet. Galata Kulesi'nin altında balık avlama. İnsanlar burada sabahlıyor.
Silahları çıkarmışsınız.
Polislere baksana, az önce polis bastı. Beni polis çevirdi. Emrah'cığım.
Şarjörü dolduruyorsun. <laughs>
Bunu ucuna şey bağlama var mı? Onu bağlayabilir miyim?
Var var. Geldi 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 geldi. Gel gel gel.
Bir diremcik bunu at gitsin bunu.
Olsun olsun. Yani şey atarsan at da. Geldi ama ilk siftahı attım.
Bunu atak geri.
Aha, küçük.
Değil mi?
Pıtık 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 pıtık. Aynı ıslık. Oy bal bal.
Bunu atayım değil mi Şenol geri?
At at. Şey yapma ya. At abi ya.
Küçük ya.
Sen küçük. Pıtık.
Ay. Çıkarabilirsek.
Hı hı. Yaparsın. Ama güzel hissetti. <laughs> Değişik bir duygu. İlk, ilkini atalım. Hadi bakalım bismillah. Allah'ın izniyle güzel olacak. Piu. Onu bu tarafa almıyor muyuz benimkini? Şenol Baba.
Ha.
Şöyle alalım istersen.
Şey mi? <laughs> Fener mi? Kafa. Oley! Aldım. Oltamı aldım. Balina bekliyorum. Balina. Birazdan gene döneceğim. Yemek saati. Evet, ustamız yapıyor. Evet. Yemek saati. Çok balık avladık. <laughs> Amaç tabii ki burada balık avlamak değil, ortamı yaşamak, arkadaşlarla sosyalleşmek. Maskeyi çıkartmam gerekecek. Evet. Ham yapalım. Evet. Misafirimiz, dostumuz ya da biz onun misafiriyiz. Bak. Uy yiyeyim ben seni. Tertemiz hayvan. İnsanoğlundan daha temizsiniz. Uy yerim ben seni. Şuna bak ya. Maşallah. Allah var ya özene bezene yapmış. Temiz yaratmış bu hayvanı. İnsanlardan daha temizsiniz. Gerçekten. Uy bal bal bal. İnsan canlısı. Sen var ya sen. Çok tatlısın. Emre abisi. Evet.
Abi o kadar öyle sevilmez burası nasıl?
Nasıl?
Burası.
Sevmiyor mu?
Seviniyor.
Ha, seviniyor. <laughs> Sen tanıyorsun o zaman bu kediyi.
Abi bütün kediyi tanıyorum.
Ha, bura, buraya bayağı geliyorsun o zaman.
Buraya gelmiyorum. Hiç gelmedim seni.
O zaman kedilerden iyi anlıyorsun.
Kedi zaten bizim mahallede çok vardı.
Ha, çok güzel. Sevindim kedileri sevmene.
Gözünden, gözünden yaş akmış.
Bağ. Kulağı kesik, kısır. Seni yerim ya. Çok tatlı. Ne oldu? Çıkarttın mı Emre? Koptu mu yoksa?
Şeyi kopmuş.
Kü
Ağırlık.
Ağırlık mı?
Takılınca ağırlık kopabiliyor.
Evet, acım olmanın yönü. Yani ben.
Emo.
Çekemiyorum şu an. Gücü yetmiyor.
Vallahi ya. <laughs> Bize bula bula bu çıktı.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Küfür yok. <laughs> Ay Allah'ım. Tuğla bulduk. Tuğla. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Allah.
Geri gitti.
Gitti, düştü. Ne gitti? <laughs> Tuğlam gitti ama bir ev yapamayacağım.
Levent abi bula bula ne buldun sen de ya?
Ulan nasıl bir tuğla çıkarttık? Çok ilginç.
Hayır, ben de büyüklü bir balık sandım ya. Çekiyorum çekiyorum.
Demek ki her an her şey çıkar. üç artı bir bir ev daha çıkabilir. Onu da çekebiliriz Emo.
Levent abi demek ki bir tuğla yakalamak her balıkçının harcı değilmiş.
Bir tuğlamız varmış. Tamam. Vallahi yapamayacak şey. Herkes şapka bulur, ayakkabı çıkartır. Biz tuğla çıkarttık. <laughs>
Senin sihirbaz kutundan da o çıktı Levent abi.
Buraya gel. Geldi.
Evet. Levent İnç bir balık.
Aa geldi. Boya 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 boya. Geliyor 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 geliyor. Buraya bak. Emo şey yapabilir misin? Düşebilir herhalde. <laughs>
Küçük küçük. Bir tane minnak geldi Levent abi. Senin e, ıslaha yeter bu.
Islığın <laughs> ıslığı az. Ama küçük, bunu atmak gerek.
Atma atma, yem yapacağım onu.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> Bıdır'ı yakaladım. Şenol Baba, vanilayı buldum.
Timsah olmasın.
Geliyor geliyor hızlan. Abi göz şuraya çekme şansımız var mı? Evet. Huhu! Geliyor geliyor. Lö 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 lö.
Çok karanlık Levent abi.
İkinci etti kısmetimiz. Bu biraz daha mı büyük?
Biraz daha büyük.
Büyük daha, evet, gittikçe büyüyorlar. <laughs>
Senin tavana sığar Levent abi.
Allah! Şöyle yapalım. Gel yakışıklı gel. Aha, diye verdik. Balığı götürüyor. Gel gel gel. Gel bir tanem gel. Gel yakışıklı. Evet. <laughs> Ay yiyeyim ben sizi ya. Vallahi özür dilerim ama. Canım içi oraya gitme, arabalar geçer. Dikkat et. Kendine iyi bak.
Yakaladık bir balina. Biraz daha büyük gelmeye başladı Emrah. Emo sen e, iniş pistini hazırla. De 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 de. <laughs> Evet, şu kameraya gösterirsen bir anı olur. Karanlık galiba biraz.
Balığımız biraz karanlıktı ama
Dur. Evet. Karınca kararınca. <laughs> Bu sefer e, kediden sonra ıslığa galiba bu. <laughs>
ne yapalım?
Kalsın.
Nereye koyacağız?
Ee,
Bende şişe var da tatlı su.
orada su var he. Tamam.
Tatlı su olmaz ki.
Bir şey yani gittiği yere kadar.
Atayım mı içine?
Olur. Geliyor, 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 gel, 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 gel. Geldi. Ağzımızı açtık. Hani? Aha kaçtı.
O kadar beklersen kaçar.
<laughs> Balığı kaçtı.
Bu sefer olmadı. Bir dahaki sefer.
Toplanıyoruz galiba.
İşlere gideriz.
Evet.
Şimdi geliyor yani.
Evet. Burada yapacağımızı yaptık. Başka yere geçeceğiz. Avlanmaya devam.
Ortaköy açılmış mı? Ortaköy'e mi gidecek?
Ortaköy'e gideceksek gidelim. Açılmıştır büyük ihtimal. Çöpleri toplarız. Şunlar çöp değil mi Emre?
Onları atacağız abi.
Tamam. Evet. Şaka bir yana arkadaşlar. Gerçekten herkes at, aldığı çöpleri atarsa çok güzel olur. Duyarlılığımız bu olur. Evet. Şimdi gideceğimiz yerden gene sizlerle video sohbetimizi yapacağız. Evet, şimdi nereye gidiyoruz Emrah?
Şeyin maması falan var mı abi?
Isığım var var. O anlamda sorun yok.
Var değil mi? Suyu maması var değil mi? Ha iyi.
Olmuyorsa mutfağa gidip alıyor.
Ya yavaş amına.
Ne biçim sensin abi ya?
<laughs>
Nereden?
Videodayız.
Allah Allah ya.
Şu an nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Ha işte bu yol komple gittiğin zaman Kumkapı'ya gidiyor işte.
Bu yola, <laughs> bu yola gidiyoruz. Kumkapı tarafında. Evet. İkinci avlanma noktamız değil mi? Çok pis balık avladık.
Yok değil.
<laughs>
Ama
Oradaki arabaya baksana bembeyaz.
Şenol Balina.
Plaka mılaka yok.
gideceğimiz yer ama burası gibi e, attığımız gibi takılmama olay.
Evet Emrah. O galiba sabunlu anladığım kadarıyla.
Evet.
Taksici bilerek yer vermiyor, görüyor musun?
Boş ver işte.
Ülkenin hali. Zevk uğruna.
Yok ama bak.
Öndeki arabanın üstüne kar mı yağmış lan?
Şu an dedim ya bembeyaz ya.
Bu ne oğlum, plaka milaka hiçbir şey yok, camlar mamlar.
Evet, orada bir gariplik var. Bir ilerlesene yavaşça.
Bu ne lan? Lamba yanmıyor, far yanmıyor.
Şey, yangın söndürücü <laughs> üstünde kullanmışlar.
Ne Şenol? Oğlum adam yıkamaya girmiş de köpüklü mü kalmış çıkmış?
Yana yanaş.
Öyle görünüyor.
Adama yanaş de ki polis de ne işte.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir araba lan?
Araba bakıma girmiş. Şeyde <laughs>
Yol yok, bir şey yok, duman olmuş, bu ne?
bakımda bakımda.
Ya videoyu açıyor ya adam, ışığı yaksana ya.
Acemilerin hali.
Aman yere bırakma, kolum ağrıdı lan. Vallahi ya.
Vallahi bunu kes.
Evet. Kumkapı tarafına geldik. Karanlık. Evet, çevreyi görüyorsunuz. Yani inançlarıyla, vatanseverlikleriyle bir numaralar. İnsanlar, milletimiz. Bayrak sallamayla vatan seviyorlar. Ama gerçek icraatı ve eyleme geçince işte görüyorsun. Bunu herkes yapıyor. Yani en inançlısından en vatanseveri. Hepsi tırışka yani. Neyse. Olta, balık avlamaya. Biraz önce Emo kimi avladık? Kimi tuttuk? Kendimizi. <laughs> Ben kendimi tuttum.
Sivaslı.
Şimdi başlayacağız birazdan.
Sessiz zaten.
Hiç sorma.
Sor.
Evet, gün bitiyor. Kapanışa yaklaştık.
Şimdi sormadı.
Gün ağardı. Balıkları yakaladık okyanusa. <laughs> Tabii temizledik. Çıraklıktan ustalığa geçtik.
En fazla da ben yakaladım değil mi Levent abi?
Yes.
Vallahi benim şansım.
Bir tane de denize attık.
İki tane attık. Bir tanesi kediye <laughs> gitti. Biri Şenol'a. Diğeri de Isla. Arkadaşlar her şey için teşekkür ediyorum. YouTube videomuz burada sona eriyor. İzleyicilerimiz inşallah bizleri izlerler. Abone olurlarsa çok seviniriz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Yeah. <laughs> Günaydın mı diyelim Emo? <laughs> Günaydın demeyelim artık.
Yok. Ee, millet öğlen yemeği yapıyor. Biz kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız. Ee, sabah gece gece kuşuyduk değil mi? Bir pala, bir palamut yakaladık ama.
Tabii. Palamuta benziyorsa olabilir. <laughs> Yakalandık.
<laughs> Göbekli bir palamut. <laughs> Hatta iki sandalyeyi aldık. <laughs> Maceramız oldu. Küçük maceralar.
Evet.
Ortaköy'den kaç, e, kaçalım dedik trafikten. Ortaköy'e gidemedik. Oradan dönüşte e, eşyalarını değiştirmiş, at, oraya koymuşlar böyle. Biz de rica ettik, aldık bir şekilde. E, iki tanesini aldık. Öyle bir maceramız oldu.
Evet.
Derken onlar işimize yaradı. Şenol, Şenol'un zaten ihtiyacı varmış akabinde.
Balık tutarken oturmamızı sağladı.
O, oturmamızı sağladı. <laughs> Evet. İlk balığımızı ne yaptık?
Denize geri saldık.
<laughs> Ama bizim ilk balığımız asıl palamuttu. <laughs> Şöyle oldu.
Evet.
Ondan sonra aldı başını geldi değil mi? Gerçi balıklar küçüktü gördüğüm kadarıyla.
Küçüktü.
Bir kedi, birkaç kediye yaradı. Onlar misa on, bizi onlar misafir ediyor.
Aslında balık tutmak da keyfi bir şeydi bizim için.
Asıl balık tutmak değildi ya, mesele değil.
Yani balık tutmak değildi mesele.
Asıl birlikte olmak, sinerji olmak. Sağ olsun e, Şenol'la Emrah beni çağırdılar. O anda sürpriz gibi oldu. Yaş günüm olsa bu kadar sevinmezdim.
Ben de sevinmezdim. Çünkü bir yaş daha yaşlanıyorum.
Hele e, bizim benim alışkanlığım değil. Gece çıkıp da böyle gece kuşu olmak. Akabinde İstanbul'un farklı bir e, atmosferini, karakterini ya da yaşanmış, yaşanılan ortamı görmedim. Yani bu bana büyük bir deneyim oldu. Zevkli oldu. Sağ olsunlar sevdiğim insanlar vardı. Değil mi? <laughs> Hemen buradan noter gibi onaylamanı bekliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, e, Emrah sağ olsun evinde misafir etti beni.
Kaşeyi damgalayı vurdum. Tamam.
Bu konuda her zaman e, güzellikleri oluyor diyelim. Burada hangi cümleyi bulacağımı şaşırdım. Her zaman bu konuda açık, sağ olsun sınırsız görünüyor.
Evet.
<laughs> Biz şimdi kahvaltı saatindeyiz. Anlayacağınız. Kendinize iyi bakınız. Bu programın sonuna geldik. İnşallah abone olursunuz. Ee, yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Amacımız burada profesyonel olmak değil, bir anı, güzel anı sizlerle paylaşmak. Kendinize iyi bakınız. <laughs>